Evet değerli arkadaşlar, bugün çocukluğumuzdan kalma bazı tecrübelerimizi gelecek nesillere aktarmak için küçük bir e, şöyle tecrübe paylaşımı yapmak maksadıyla kuş kapanı, kuş yakalamak için, canlı olarak kuş yakalamak için e, kuş kapanı yapacağız. E, lazım olan malzemelerimiz önce şöyle iki üç tane çubuk. Bunlar, şu çubuklar bize lazım. Bakın böyle. Bunu yere saplayacağız. Zaten göstereceğiz az sonra. Ondan sonra buna biz çocukken kiremit kapanı da derdik. Kiremit kapanı derdik. Tabii böyle düz başka bir malzeme de koyabilirsiniz bunun yerine. Şimdi bunun için önce bir yer yapacağız. Biraz yakından çek Kevser'cim. Görünsün. Bakın. Kuş zarar görmesin diye kuş bu yuvanın içinde kalacak. Şöyle. Kuşa zarar gelmeden yakalamak maksadıyla böyle yapıyoruz. İçinde canlı olarak kalsın. Küçükken yakalardık biz böyle kuşlar yakalardık. Yeni nesil artık bilmiyor bunları. Çocuklar bilmiyor. Ya yapsınlar mı? Yapmasınlar ama hayatın ne göstereceği belli olmaz. Bizim maksadımız tecrübe paylaşımı. Bakın bu böyle kapanacak. Üzerine girdiği zaman.
İşte içinde böyle
Bakın bu şekilde böyle kapanacak. Üzerinde kalacak. Önce şu sivri olan malzemeyi yere çakıyoruz. Şöyle değerli kardeşler. Ondan sonra bakın. Ondan sonra bu şekilde olacak. Yerini ayarlayalım. Şimdi bakın. Bu da bu şekilde duruyor. Bu arada şimdi bunun içine yem koyacağız. Arkadaşlar buraya yem koyuyoruz. Yem koyunca kuş buraya girmeye çalışınca hemen ne yapacak?
bir şişe.
İçinde kalacak arkadaşlar. Bakın bunun içine yem koyuyoruz. Şöyle. Buraya yem koyacağız. Yem koyduktan sonra kuş tabi buna mecburen ya buraya önce bir çıkacak veya buna değmeden buraya geçemeyeceği için bakın üzerine kapanacak kuşun. Burada. Ve kuş zarar gelmeden kuş zarar görmeden içinde kapalı, kapalı kalacak. Ama bunun özel bir şeysi var arkadaşlar.
Bunu yaptığınız zaman bir şey aklınızdan çıkartmamak gerekiyor. Bunu yapınca sık sık kontrol edin. Kuş içeride açlıktan ölmesin. Veya baktınız bunu yapmaktan vazgeçtiniz, kapanı yapmaktan vazgeçtiniz. Açık olarak bırakmayın. Bunu kapatın, öyle bırakın. İçinde kuş kalmasın. Canlı bir şey kalmasın içerisinde. Ee, yani açlıktan ölmesin içerisinde. Yani bunu yaptıktan sonra ara sıra kontrol edin. Kuş kapandıysa içerisinden alın. Artık kafese mi koyacaksınız, sevip bırakacak mısınız? Bunu artık sizin e, kendi keyfinize kalmış. Bakın böyle buradan pat diye yakalanacak. Şimdi biz bunu içine yemi de bırakalım. Yemi bıraktıktan sonra e, ara sıra kontrol edelim. Bunu bakalım e, kapanacak mı? Bakalım kuş yakalayacak, yakalanacak mı arkadaşlar? Yani bu kapan bu kadar.
Yem.
Böyle. Yem, ekmek kırığı koyabilirsiniz. Yem olarak. Ondan sonra buğday koyabilirsiniz, mısır koyabilirsiniz. Kuşun yiyebileceği ne olursa koyabilirsiniz. Kuşların yiyebileceği. Fark etmez. Yem olarak önemli değil. Tamam. Kapatabilirsin Kevser'cim.